Özellikle önümüze gelen istatistiklerle ilgili sizin vurgulamak istediğiniz herhangi bir tespitiniz var mı kadın erkek mücadelelerinde?
İşte o kadın erkeğe geçildiğinden beri yükselen 3 isim var gibi hesapladım ama bu teyit etmem gereken bir hesap.
Olsun, yine de söyleyin.
Atakan, Hilmi Cem ve Merve hariç genelde insanlara eksi yazan bir tablo oldu. Bu 3 isim yüzdelerini arttırdı bu kaptanlık süresinde.
Orada en kıymetlisi Merve'dir o zaman bence. Ki Merve'ninki zaten bence hani sayısı olarak net bir bilgi veremesek de görünüyor Merve'nin başarısı.
Çünkü evet.
Yani bu kadın erkek eşleşmelerindeki en başarılı isim bence Merve oldu.
Aynen. Tebrik etmek lazım.
Katılır mısın?
Özellikle kadınlarda en çok Merve'ye yaradı bu iş.
Kesinlikle.
Yani erkeklerle mücadele kısmında en çok Merve başarı gösterdi kadınlar içerisinde.
Yani.
Zaten zor olanı bir tek Merve yapmış oluyor. Baktığın zaman şimdi erkekle yarışmak daha zor. Erkeğin kadınla yarışmasındansa bence.
Merve şu anda var ya, Merve fena gidiyor yani, ben size söyleyeyim. Merve'nin atışlar matışlar filan falan, o yıkıyor ortalığı Merve yani şu anda bana göre kadın ve erkek yarışmacılar içerisinde bana göre şu andaki en formda isim Merve. Benim şahsi fikrim. Ben şu anda hani mesela yarışmayı hiç izlemesem, sadece bugünkü gelsem veya dün mün gelsem bir baksam şöyle, deseler ki bana işte Survivor yarışmacılara bak bakalım ne yapacağım filan, Merve derim. Abi ya feci yani şu anda Merve. İnanılır gibi değil. Atışları falan görmüyor musunuz abi? Yıkıyor ortalığı yani. Merve fena gidiyor şu anda, ben size söyleyeyim.
Bu arada aslında şu an mavi takım yerinde olsanız, bugün kazansalardı eğer, mavi takım, kırmızı takım potaya Merve'yi sokacaktı. Yani aslında mavi takım için en iyi senaryo, en azından potadaki isimler için diyebilirim, Yunus Emre'yi performans sonuncusu yapıp bugünkü oyunda kaybetmekti. Ama işte ilk şeyde patladılar. Yani Yunus Emre'yi performans sonuncusu yapamadılar ve kaybettiler. Bu sefer Ogeday da girmiş oldu. Şimdi ben olsam mesela böyle bir formda Merve'yi bu kadar düello tecrübesiyle potada rakip istemem. Dolayısıyla kırmızı takımın kaybetmesi mesela Seda'nın işine gelir miydi sizce? Gelmez miydi?
Şu an mesela benim elimde şey var.
Ama işte evdeki hesap çarşıya uymuyor.
Evdeki hesap şaşıyor muydu? Ogeday geldi çünkü.
Şu an mesela ben tam Merve ile Damla'nın aday şey oldu, kaptan olduğu haftayı hatırlayın. Tam erkeklerle kadınların oynamaya başladı. Ondan önceki Survivor Türkiye hesabından ondan önceki bir gün önceki şeyi açtım. Yüzde tablosunu açtım.
Onu arıyorum işte, ben onu arıyorum.
Yüzde tablosunu açtım. Mesela şu ankilerle karşılaştırabiliriz.
Evet.
Yani kadınlarla erkeklerin oynaması kadınlara erkeklere nasıl yansımış diye şu an isterseniz bunu
Benim yani Hilmi Cem Atak...
Buyurun, çok önemli.
yapabiliriz.
Aynen, evet.
Mesela şu an önümdeki tablo benim 8 Mayıs tablosu. 8 Mayıs'ta tabii ki var olan yarışmacılar var. Orada mesela Nagihan'ı, Sercan'ı, Aleyna'yı, Furkan'ı falan okuyorum.
Damla var.
Yani bir sürü yarışmacı var ki onlardan zaten biri elendikten sonra şey başlıyor.
Evet, Furkan yok bence.
Durum başlıyor. Aynen Furkan başlıyor.
Sercan, son isim Sercan olması lazım.
Şimdi Ogeday'ın mesela o günkü yüzdelik tablosu %67.96, bugün %68.35.
Ha, Ogeday da artmış o zaman.
O kadar çok etkilenmemiş, hatta arttırmış diyebiliriz. O günkü Nefise %64.04, Şu anki Nefise %61.36. Mesela erkeklerle oynamak Nefise'yi düşürmüştü zaten. Bir haftayı sonuncu geçirmişti. Böyle çok bocaladığını gördük. Bir de şimdi sakatlık oldu. Onunla ilgili bir şey diyemeyiz ama Nefise'yi sarsan bir durum oldu. Onu görmüştük. Seda %63.54'ten %57.74'e düşmüş. Yani Seda'nın son dönem. Bir de tabii çember de daralıyor. Daha iyi yarışmacılarla da oynuyor. Yani düşmeleri de çok normal bu arada. Sadece kadın erkek bağlamamak lazım.
Sadece erkekten dolayı değil, aynen.
Bir de böyle çember daralınca gitgide en iyi yarışmacılar yukarıda kaldığı için yüzdeleri düşmesi de normal. Onu da şey yapalım. Mesela Merve %59.87 ile yarışıyormuş. Bugün %58.57. Merve de düşmüş gözüküyor %1.
O zaman son 2 haftada arttırdı Merve, ben az önce.
Ama şöyle bir şey var. Yani az düşmüş. Mesela Nefise %4 barem düşmüş. Seda %6 barem düşmüş. Merve %1 barem düşmüş. Dolayısıyla düşmeleri çok normal. Bu arada Ogeday'ın yaptığı çok büyük başarı. Yani performansını arttırarak devam etmesi çok büyük başarı. Ama Merve'ninki de başarısızlık değil. %1 düşmek de daralan yerde çok önemli.
Ama Ogeday da kadınlarla yarışmaya başlamış oluyor. Merve de erkeklerle. Aslında baktığında aynı başarıyı. Yani ben Merve'yi Ogeday'dan daha az başarılı saymam. Aynen.
Saymazsın kesinlikle.
Çünkü birinin rakibi artarken diğerinin rakibi güçsüzleşmiş oluyor nispeten.
Merve bir de erkeklerle oynamaya başlıyorlar.
Aynen.
Özgür'ün performansı o gün itibariyle %56.67'ymiş.
O Özgür uçmuş.
Bugün 50,48. Yani Özgür genel zaten böyle bir yorgunluk ve düşüş aşağı. O da %6 birim kaybetmiş. Yunus Emre %56,25'miş. Bugün %51,89. %5'lik bir dilim düşmüş. Atakan %54.61'miş. Bugün %52. Ki başarılı geçirdi yani bu dönemi. Çok başarılı geçirmiş olması %2'lik bir sadece kayıp gösteriyor. Hilmi Cem o en büyük başarıyı tabii ki sağladı. %49.46 ile yarışırken bugün itibariyle %55.33 ile yarışıyor.
%6 koymuş.
Yani %6'lık bir yükseliş. Yani sadece evet, yükselenler bir tek Ogeday ve Hilmi Cem, yanlış hatırlamıyorsam şu an konuştuklarımızdan.
Aslında aradaki fark en fazla Hilmi Cem'de. Artı ya da eksi olarak. Evet.
Batuhan da yükselmiş. Batuhan %48,94 ile yarışırken Batuhan bugün %51.66. O da son dönemde %3 arttırmış performansını. Üçüncü kişi oldu değil mi bu arttıran performansını?
Evet. Ama Merve'yi de arttı sayabiliriz.
Tamam, yok sadece diğerleri de elenmişti zaten. Yani hemen hemen her ismi saydım diye hatırlıyorum, bakıyorum. Evet, her ismi saydım.
Evet.
Sizin Murat abi bu konuyu eklemek istediğiniz?
<laughs> Kağıtta ödül yazıyor ya. Ona takıldım.
Murat abi hoş geldin.
Bursa pideli köfte.
Bursa pideli köfte. Ödül.
O kadar severim.
Ona takıldım ben.
Bak o kadar severim.
Yani ben bu ödülleri hep kaçırıyorum biliyor musun? Yani izlerken ödülleri kaçırıyorum.
Geçen mücvere takılmıştı.
Çok güzel ödüller veriliyor. Bursa pideli köfte.
Ben mesela Bursa Ertan var bizim
Hı.
Eyvallah.
yarışmacı arkadaşımız. Ertan çok iyi arkadaşımdır. Ertan devamlı çağırır beni Bursa'ya.
Giden ne yer Bursa'da normalde döner değil mi? Meşhur. Ben pideli köfte yerim mesela.
Aa.
O hiç affetmem. En güzelidir.
Fecidir yani.
İnanılmaz güzel.
Şimdi ben de tahinli pideye gidiyorum oraya.
Ha o da var evet sabahları.
Tahinli pide hemen çıktığı fırının yanında da çay ocağı var.
Bravo bravo.
Çayını koyacaksın, taze taze çay gelecek. Tahinli pide.
Gece vakti kusura bakmayın.
Bursa'ya <laughs> gitmek lazım. Peki son olarak da şunu sorayım. Şimdi bireyselliğe geçtikten sonra tabii ki detayları sevgili Murat Ceylan anlatacak ama Acun abinin verdiği bilgi kadarıyla oyun oynanacak ve oyunun birincisi bir isim söyleyecek. 3 tane oyun oynanacak ve dördüncü de yine aynı sistem devam ediyor. Haftanın en düşük performansı dördüncü aday olarak gelecek. Buradaki gruplaşmalar nasıl olur sizce? Çünkü mutlaka bak hani bu hafta biz birbirimizin ismini söylemeden geçelim diyecek yarışmacılar olacaktır. Sizce kimler arasında olur Murat abi?
Bence o güzel pembe günler bitecek. Kimse kimseyle öyle bir anlaşma yapacak hal kalmayacak. Herkes önce can sonra canan işine girecek abi. Kimse kimsenin anlaşma yapacak bir hal kalmayacak Furkan. Yani herkes kendi canının derdine düşecek abi. Neye anlaşacak?
Yani mesela şöyle mi o zaman? Yunus Emre birinci oldu ilk gün. Atakan'ın ismini verir mi sizce?
Verecek artık. Ya yapacağı bir şey yok.
İlk gün vermez.
Ne yapacak?
İlk etapta
Ya yani
Hiçbir zaman vermez.
söylenmeyecekler olacak. Bence de hiç vermez.
bence bundan sonra herkes kendi canının derdine düşecek. Düşmeyen zaten hata yapar ve şampiyon olamaz. Yani şimdi burada amaç ne abi? Oraya niye gitti bunlar? Şampiyon olmaya gitmediler mi abi? Yani şimdi Yunus Emre, ben şampiyon olmayayım de Atakan abimi üzmeyeyim. Hilmi abimi üzmeyeyim. Hüsamettin'i üzmeyeyim. Yani öyle üzmeyeyim de filan artık şu bitiyor abi, Survivor bitiyor. Yani o düşünceyle olan bir yarışmacı zaten şampiyon olamaz. Şu andan itibaren bireysele geçtiği an babanı tanımayacaksın. Eğer şampiyon olmak istiyorsan, eğer realist düşünüyorsan, duygusallık falan kalmaz abi artık. Bu saatten sonra ne duygusallığı ya? Duygusal davranan zaten geçmiş olsun yani elenir. Bu saatten sonra ben kimsenin kimseye acıp, ha yapan yapsın ama kaybeder. Yani öyle onu yapmayayım bunu yapmayayım dediğin anda geçmiş olsun. Bu saatten sonra duygusallık falan yok. Realist olacaksınız. Kendi canınızın derdine düşüp kendinizi düşüneceksiniz. Eğer şampiyon olmak istiyorsanız. Ha oraya turistik seyahate gittim. Ben onu seveyim, bunu seveyim, Türk filmi çevireyim diyorsan ne yapıyorsan yap. Ama bu saatten sonra o işler bitti abi. Geçmiş olsun.
Buyurun.
Ben şöyle gideyim istersen listeden. Kim kimi asla söylemez veya kim herkesi söyleyebilir gibi hızlıca. Bence asla söylenmeyecekler var belli ikililer arasında. En azından ilk etapta. Ogeday bence asla Seda'yı söylemez. Onun dışında herkesi söyleyebilir. Nefise ilk etapta dahi olmak üzere herkesi söyleyebilir. Herkes söyleyerek başlayabilir bence. Merve de herkesi söyleyerek başlayabilir. Çünkü yakın olduğu isimler aslında performans olarak Alabileceği isimler olduğunu düşünüyorum. O yüzden duygusal davranmaz. Seda da Ogeday'ı aynı şekilde söylemez. Bir de Ogeday ve Seda'nın zaten çıkarma, yani mantıklı da söylememeleri. İkisi de iyi performanslı ya, hani duygusal davrandı da aptallık etti denmez yani. Zaten iyi rakipler. Hilmi Cem asla Atakan'ı söylemez. Bence Yunus Emre'yi de söylemez. Atakan asla Hilmi Cem'i söylemez. Yunus Emre'den emin değilim. Batuhan içine yani o haftaya göre herkes söyleyebilir.
Şöyle ya şimdi çok keskin konuşuyorsun, hani asla söyler söylemez. Şimdi Atakan mesela Hilmi Cem'i söylemez ama Yunus Emre'yi de söylememek için bayağı mücadele eder yani.
İlk etapta diyorum aynen.
Evet yani hani orada aslında Yunus Emre'yi sen son noktada söyler mi söylemez mi değil. Bence mesela ondan önce Yunus Emre'den önce en az 3-4 kişiyi söyler Atakan.
Evet ama mesela Hilmi Cem hani sonuna kadar asla söylemez gibi. O yüzden asla dedim.
Hı, tamam.
Yunus Emre de büyük ihtimal ismi telaffuz edilmez Atakan tarafından. Batuhan ve Özgür herkesi söyleyebilirler bence.
Buyurun.
Şimdi hiç kimsenin gitmediğini varsayarak konuşuyoruz.
Tabii.
Tabii ki. Eldekilerle.
Eldekilerle konuşuyoruz. Bir kere ilk gün herkes ben de bu potaya girebilirim diye daha muhtemel eleyebileceği ve kendisine uzak bir ismi söyleyecektir. Örnek veriyorum. Atakan. Hem kendisine uzak olacak hem de yarın öbür gün potaya girersem elemem gereken bir isim. Bu isim kim mesela Atakan'a göre? Veya Ogeday veya Batuhan. Bu isimler kim? Yani ben şimdi mesela Ogeday olsa birinci, kendisine hem uzak olacak, muhtemelen çok takım arkadaşlığı yapmamış biri olacak. Hem de ben potaya girersem bunu elerim dediği bir isim olacak. Belki Merve. Şu an atıyorum. Neden? Çünkü daha fazla karşı takımlarda kaldı ve gözüne kestirme ihtimali var. Veya yine takım arkadaşı ama Özgür. Ve Özgür bence yine burada da potalardan çıkamaz eğer devam ederse. Burada da herkesin ilk adaylarından biri Özgür olabilir. Zaten biz bunu alıştırdık potaya. Atalım. Bizim de garantimiz olsun. Enerjisi de düşük deyip oraya... Ama üçüncü gün geldiği zaman orada işler değişecek. Çünkü pota neredeyse şekillenmiş olacak. Şimdi birinci gün bir kişi söylenmiş. Daha böyle yumuşak bir kişi. Asla sert olacağını düşünmüyorum. Örnek veriyorum. Batuhan, Hilmi Cem ve Ogeday Atakan'dan birinin aday olmayacağını düşünüyorum. İlk gün asla. Hiç kimse tarafından. Ha, Yunus Emre hariç. Yunus Emre biraz daha şey bir adam yani kafasına göre. İkinci gün de aynı şekilde ama üçüncü gün geldiği zaman bir de oraya sonuncu eklenmiş olacak.
Ogeday diyebilir.
Üçüncü gün işte kurşunlar sıkılır. Üçüncü gün ne olur?
Ogeday'a mesela gibi.
Mesela ne olur? İşte Ogeday girsin potaya derler. Hadi bakalım Nefise girsin potaya derler. Şimdi Hilmi Cem girsin potaya derler. Şimdi Atakan'ın zamanı derler. Hani kim hangi taraftan kırmaya çalışacaklar.
Kırmaya çalışıyorlar.
Çünkü asıl üçüncüler çok kritik olacak. Bir de potada yoksa tabii o kişi.
Ben ilk haftalar o sert kırmalarında olmayacağını düşünüyorum. Çünkü orada mesela son oyunda kim birinci oldu? Diyelim ki Atakan birinci oldu değil mi? Ogeday'ın ismini verirse <laughs> aynen öyle ya.
Bir daha o beni ertesi hafta söyler.
İlk ya o denklem de var.
Orada da o denklem var. Doğru diyorsun.
Yani sonuna kadar bence burada Yunus Emre ve Özgür ilk tercih edilen isimler olacak gibi hissediyorum ben şahsen.
Yunus Emre ve...
Kadınlar ve kadınlar Yunus Emre Özgür bence de. Kadınlar da çünkü bu şekilde.
Bu arada bence kadınların her ne olursa olsun konuşmasalar da böyle hissiyat olarak bir ittifaka gireceğini düşünüyorum. Yani kadınlar birbirlerinin isimlerini söylemeyecekler gibi hissediyorum ben. İlk pozisyonlarda sonuna kadar zorlayacaklar gibi hissediyorum yani. Hani mesela Merve birinci oldu, Seda veya Nefise'nin ismini söylemez. Seda birinci oldu, Merve ve Nefise sonuna kadar bence hani çok çıkmaza girerse tercih eder diye düşünüyorum.
Olabilir.
Ki bu arada bence kadınlar da bir ittifak yapmalı. Yani ben zamanında yapılmıştı. Seviyorum kadın ittifaklarını. Çünkü bir direniş gösterdikleri zaman erkekler için kadınlar hep kolay lokma gibi düşünülüyor Survivor'da ve hep öne atılan isimler oluyor. Aa, nasıl olsa çok seslerini çıkarmıyorlar. Her türlü mücadele ediyorlar. İsyan etmiyorlar gibi bir pozisyonu oluyor. Bence kadın ittifaklarını seviyorum şahsen. Murat abicim, siz hala diyorsunuz ki kimse herhangi bir ittifak kurmayacaktır diyor.
Yok, ben o gün gelince merakla bekliyorum. Bakalım neler olacak.
Neler olacak diyorsunuz. <laughs> Murat abicim o zaman
Şampiyonluk tahminlerimizi ne zaman yapacağız bu arada mühürlü?
şampiyon tahminleri çok yakın zamanda. Çok yakın
Aa,
Biraz daha geç olur.
zamanda.
Son dörde gelince son dört tahmini mi yapacağız biz?
tam zamanı bence. Tam zaman. Evet, son dörtler izleyelim.
Tamam, şu eleme de bitsin. Eleme de bitsin.
8'de yapalım, tamam.
Evet.
Hanzade kızdı bize. Kızdı, masaya kızdı şu anda.
Ay, daha var diyor.
Eleme bitince hemen yapacağız.
Kaç?
Eleme bitince hemen yapacağız efendim.
15 güne yarışma.
Murat abicim selam fasla geçmiş olsun.
Efendim, bizi izleyen herkese sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum.
Buyurun İhsan Bey.
Ben bugün çok tatlı bir hanımefendiye rastladım. Kızı benden rica etti. Ben de annesine tabii ki selamı gönderiyorum. Sevgili Selfet Çelik ablamıza buradan çok sevgiler. Her gece bizi izlermiş. Bazen de gündüzleri izlermiş. Selfet ablacığım teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın.
Buyurun efendim.
Bizi izleyen herkese sevgiler, saygılar, iyi geceler diliyorum.
Evet, Survivor Ekstra'nın bugünlük sonuna geldik. Yarın yine Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın efendim.
Hoşça kalın.